Merhabalar, Cheico'ya hoş geldiniz. Bu hafta işte şuna benzer bir saç tarağı hazırlayacağım. Bunun için bize ne lazım? Bir kere öncelikle şundan lazım. Kasalı kristal. Bayağı da büyükçe bir şey kullanacağım. Ölçeyim bir size. 4 santim uzunluğu var. 2 santim de eni var. Böyle bir kristal kullanacağım. Tarağımız var. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 16, 22'li zannedersem bu. 10, 12, 14, 16, 18, 20'liymiş. Pardon, 20'li bir tarağımız var. Şu parçaları yapmak için burgulu boru boncuklarımız var. Bakın, gümüş rengi kullandım ben. Ve 4 milim cam inciler kullandım. Bu parçalardan hazırlayacağız. 3 tane şu boyutta ölçeyim ben size. Bunun boyutunu biraz sonra nasıl yapıldığını da göstereceğim ama daha küçük bir boyutta göstereceğim. 11-12 santim uzunluğunda 3 tane. Bir de şunlardan hazırlayacağız. Bunlar da 12 santim uzunluğunda 2 tane. Şu parçadan 2 tane ve bu küçük incilerden de 2 tane kullanacağım. Ama eğer kristal boyutunuz farklı olursa bakın şunu şöyle yapmak istiyorum. Şunu bu şekilde sarsın iki taraftan istiyorum. Onun için bu boyutu gerekirse ona göre hazırlayabilirsiniz. Yine bu da aynı şekilde aynı boyutta. Şöyle etrafını sarsın istiyorum. Bu ara tavus kuşu tüyü <laughs> formuna takmış bir haldeyim. Onun için bunu kullanacağım. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle alalım. Öncelikle boru boncuklarımıza, burgulu boru boncuk bunlar. Bakın boru boncuklar daha kısa oluyor. O biraz daha kısa boylu olur ama varsa onu da kullanabilirsiniz tabii. Burgulu boru boncuklar gümüş. Yine 0,40 milim telim var. Buraya boncuklarımı aldım ben.
Şimdi şu parçadan hem bir tane yapalım hem de devamını hazırlayalım. Boru boncuklarımızı tele geçirdikten sonra yaklaşık bir 10-12 santim, yalnız bunun için bakarsanız 12 santim montaj için de tel lazım çünkü. Ama bunları yapacaksanız daha fazla bir 30 santim kadar tel ayırmanız lazım başta. Bu daha küçük parça hazırlayacağım. Onları nasıl hazırlıyoruz? İşte böyle hazırlıyoruz. İki tanesini alıyorum. Bunu bu şekilde kıvırıyorum. 3-4 kere çeviriyorum bunu. Bırakıyorum. Yenisini alıyorum. Yarım santim kadar uzakta tutuyorum. İkiye kıvırıyorum. Diğerinin bittiği yere kadar ikinciyi de getiriyorum. Üçüncüyü alıyorum. Yine yarım santim kadar uzakta tutuyorum. Tekrar kıvırıp hepsini aynı yere gelecek şekilde bakın şöyle kıvırıyorum. Şimdi buradan sonra 3-4 kere böyle yarım santim kadar aşağı insin. Hatta yarım santimden bile az. Şöyle aşağı insin istiyorum. Şimdi ikinci sıramızı yapıyoruz. Bunu en başa alıyorum. Hep aynısını yapacağız. Çok kolay. Ama böyle yaprak görüntüsü gibi, tüy görüntüsü gibi bir şey yapmaya çalışıyorum şu anda. İkincisi ve üçüncüsü. Şimdi bundan sonra yine 4-5 kere çevirip yarım santimden daha az aşağı iniyorum ve hep aynısını yapıyorum. Dilediğiniz kadar bunu uzatabilirsiniz. Çok farklı modellerde de kullanabilirsiniz. Bu görüntüyü seviyorum ben. Dediğim gibi tüy görüntüsü gibi bir şey veriyor.
Hatta bakın bunu şöyle yaptığınız zaman bakın şu, şu ya da daha yatayda kullanabilirsiniz. Ya da böyle görünmesini isteyebilirsiniz. Ama bakın ben bu şekilde kullandım bunları. Hepsini dikeye aldım. Şimdi ben bunu böyle hazırladım. Bakın iki parçada aynı uzunlukta. Bunu artık buradan kesip alıyorum. Dediğim gibi bunlar bu şekilde kristalin etrafını saracak. Bu şekilde görünecek. Bir de şunu yapalım. Bunun içinde 4 milim cam inciler kullandım. Yine 0,40 milim telimle bir miktar boşluk bırakıyorum başta. Bir santim, 1,5 santim kadar ilk inciyi, ikinci inciyi yaklaşık yarım santim kadar uzakta tutuyorum ve kıvırıyorum. Bu incili parçaları da bu şekilde hazırlıyoruz. Gayet kolay. 1 santim kadar aşağı inip hemen yarım santimden bir inci kıvırarak ekliyoruz. Şimdi ben kısa olanı yapıyorum ama hani daha uzunları da 12 santim olanları da aynı bu şekilde istediğiniz uzunluğa gelene kadar inci ekliyorsunuz. Son incimi de ekledim. Birazcık telimi kıvırıyorum ve buradan alıyorum. Şimdi gelelim bunları nasıl bir araya getiriyoruz.
Şu şöyle dursun. Şu ikisini birleştireceğim. Yaklaşık şöyle dursun istiyorum. Biraz yukarı kaldırayım. Bunu da birbiriyle birleştiriyorum. Beraber salınsınlar istiyorum çünkü. Evet. Bu da sonuncusu. Bunun da bununla beraber olmasını istiyorum. Kısa olanla yani. Şimdi şunları bir Şimdi burada 4 tane deliği var, görüyorsunuz. Şöyle bir geçiriyorum. Böyle karşılıklı deliklerden geçiriyorum. Buradakini de diğer tarafa çaprazlama geçiriyorum. Artık bu şekilde monte edilmeye hazır. Şimdi şu arkadan hafifçe döndürüyorum şu kısmı. Şu parçayı da buraya ekliyorum. Diğer parçayı da aynı yere ekliyorum.
Ama bunlar buradan ayrılsın istemiyorum. Şuraya böyle yapışık dursun istiyorum. Onun için onu yine bir telle tutturacağım aynı yere. Karşılıklı deliklerinden tekrar geçiriyorum. Şu tel şeylerin boru boncuklarının arasından geçirerek arkada bunları sıkıştırıyorum. Ve buradan tekrar bunu da aşağıya alıp diğer tellerle birleştiriyorum. Evet, şu görüntüyü istiyordum. Bakın bu. Ve bu da şuradan bir eşliklik yapacak bunlara. Bunu da burada diğer tellerle birleştiriyorum. Evet, bunun da şurada durmasını arzu ediyorum. Şöyle. Ve bunu tellerini kıvıracağım ki bu şekilde monte edebileyim. Yine telimi alıyorum. Önce tarağı sabitleyeceğim teli. Evet. Şu şekilde durmasını istiyorum ama tam istediğim gibi de kıvrılmadı.
Şimdi bu parçayı alttaki telleri yine telle birleştirerek şuradan da alacağım. Geçireceğim. Aslında hep yaptığımız şeyler bunlar. Şimdi artık durabiliyor. Kendi tellerle onu sabitledik. Şu fazla telleri alacağım. Ama yine bunların bir kısmını aldım, görüyorsunuz. Diğerlerini diğer parçalarla birleştirmeye devam edeceğim. Bunu da buraya ekledim. Ya aslında anlatılacak fazla da bir şey yok. Birleştiriyorum parçaları. Şimdi bu tüylü gibi yerlerin aralarından birleştirmeye devam ediyorum. Şimdi diğerinde Telimi başa doğru alacağım. Baştan başlayacağım tekrar birleştirmeye. Ne durumdayız? Şöyleyiz. Şunları birleştirdik. Son iki tanesi kaldı. Şimdi bu parçayı baştan başlıyorum monte etmeye. Yaklaşık şurada dursun istiyorum. Sıkıyorsunuz bunları iyice ki boşluk kalmasın, oynamasınlar diye. Şunu da hafifçe şuradan alacağım. Bir tutturacağım. Hep boncukların arasından geçiriyoruz. Tam geçmezse boşluk kalır telde. Bu da oynamasına sebep olur. Böyle açtıra açtıra birleştirmek gerekiyor. Bunları sonra düzelteceğiz hepsini. Artık buradaki telleri alıyorum. Bunu da birleştirdikten sonra bu şekilde aynı şekilde birleştiriyoruz. Eğer yaptığınız, mesela şurada da var boşluklar. Bu boşlukları bir şeyle, incilerle veyahut şu formatla boşlukları doldurabilirsiniz. Bu şekilde montajını da yapıyoruz. Son bitmiş halinde ben sizinle paylaşacağım.
Bu kadar yani. <laughs> Peki izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı oluyordur. Beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Instagram adresim videonun sağ üst köşesinde görünüyor olması lazım. Normalde oraya bırakıyorum. Unutmazsam yine oradadır. Görüşmek üzere. İyi günler dilerim.